Hocam hoş geldin.
Sağ ol.
E maç başladı bu hocam.
Ne ara başladı bu ya?
Yarım saat oldu.
Ben gelmeden nasıl başlayırlar?
İşte sen düşün hocam.
Üst oynadım. Kolye. Tamam. Kare mobilya halde üst oynadım kolye. Ne oldun ya? Ne oldun ya? Oğlum oğlum. Ayrılın, ayrılın tamam. Hoca. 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 Gece gel bakayım. Gel onca topu ya. Oo. Sıktım seni ya. Ne vuruyorsun adama?
Hocam. Hocam sarı.
Elime bu geldi şimdi idare et. Hadi bak. Çek.
Gel gel. İbni hakem gel.
Ya güvenlik yok mu burada ya?
Ya ne güvenliği, gel buraya ya. Her şeyde güvenlik güvenlik. Maçı niye sattın oğlum?
Ben satmadım.
Kim sattı?
Kimse.
Oğlum kaleciye demedim mi üst üst bir şeyler duydum.
Ben kaleciyi denedim. Bunu yollan bence. İyi bir.
Ne dedi o?
Hayır.
Olur dedi mi?
Olur dedi.
İkinizin de Allah belasını versin.
Versin. Sen de bana vereceğim. Koyayım kadar.